Arkadaşlar merhabalar. 2026 AGS için bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu yıl ne yapacağız, nasıl ilerleyeceğiz? Bunlar hakkında birazcık konuşalım. Şimdi şöyle 80 soruluk kısım AGS, alanı olanlar var, alanı olmayan kişiler var ama 80 soru çok değerli, çok önemli. Çoğu arkadaşımız da artık şöyle yapıyor, YouTube'dan bu işi götürmeye çalışıyor. Evet, YouTube'da içerikler var. Türkçe'de, matematikte, tarihte, coğrafyada birçok içerik var. Birçok hocamız katkı sağlıyor. Eğitimde de aynı şekilde ama yoğunluğu o kadar fazla değil. Malum AGS yeni, eğitim kısmı yeni. Çünkü yeni dersler var orada. Bizim de YouTube'da içeriklerimiz var ama bu yıl bambaşka bir şey yapacağız. Bu yıl kendi sitemizde 30 soruluk kısmı dilimiz döndüğünce anlatacağız. Ne var içerisinde? Arkadaşlar önce ders kısmımız ve kaynak kısmımız diye iki bölümümüz var. Derslerin olduğu yerlerde işte bizim denememiz var, Oscar adaylarımız var, normal konu anlatımımız, mega paketimiz. Bu kısım var. Not kısmında ise bizim bu seneye özgü AGS'de 30 soruluk kısmı ait güncel fasikül ders notlarımız. Yine bu fasikül ders notlarıyla birebir uyumlu olan soru fasiküllerimiz olacak. Bu şekilde güzel bir planlamamız var aslında. Neler yapacağımı böyle birazcık daha açmak istiyorum. Arkadaşlar canlı dersimiz Ekim ayının ilk haftası başlayacak. Metinsar.com diye sitemiz burası. Canlı dersler burada. Haftanın bir günü 3 saat şeklinde gideceğiz. Son bir ayda haftanın 2 gününe çıkarak bitireceğiz. Orada ekstra bir konumuz var. Toplam 8 ayrı ders, 8 ayrı fasikül anlatacağım. Fasikül diyorum, 8 ayrı ders olacak. Önce eğitimde temel kavram ve kuramlardan başlayacağız. Onu anlatacağız, bitireceğiz. Dersleri takip ederken PDF şeklinde ders notlarımız var. Slaytların birebir aynısı. Bir sayfaya 4 tane çıkardığınızda daha ekonomik olur. Dersleri takip ederseniz yazıp çizmeyle uğraşmazsınız. Sadece kenara notlar alırsınız. Dersi bitirdik. Eğitimde temel kavram kuramları bitirdik. Onunla alakalı 60 soru var. O 60 soru video çözümlü. 60 soruyu izlediğinizde bir nevi o konuyu tekrar edeceksiniz, pekiştireceksiniz. Eksiğiniz varsa onu göreceksiniz. Konuyu pekiştirme anlamında size ciddi katkı sağlayacak. Bu defa ikinci dersimize eğitimin temellerine başlayacağız. Onu bitireceğiz. Yine 60 sorumuz. Bu böyle devam edecek. 8 ders, 8 konu ve onunla alakalı sorularımız olacak. Toplam 450 sorumuz var. Yani bizim canlı konu anlatımımız olacak. Sistemde kaydedilecek. Sınava kadar izleyebileceksiniz. Hızlandırma seçeneğimiz var.
Gruptakilerle, yani eğitimi alanlarla WhatsApp grubumuz olacak. Yıl boyu beraberiz. Yıl boyu elimden geldiğince tüm desteğimle sorularınıza, işte süreci yönetmede, çünkü süreci yönetimi çok çok önemli. Biz de 20 yıldır bu işi yapıyoruz. Nacizane bilgimizi, tecrübemizi sizlere aktarmaya çalışacağız. Konu anlatım kısmımız bu. Canlı AGS 30 soruluk kısım. Ben şöyle diyorum, diğer dersleri YouTube'dan, oradan buradan bir şekilde halledin. Gelin AGS'nin 30 sorusunu eğitimin temelleri, Türk eğitim sistemi, işte mevzuatta kanunları anlatacağım. Bunun yanında maarif modeli, teknoloji, etik, bunların hepsini ekstra konularım var. Geçen sene AGS kolay geldi. Emin olun daha zor gelecek. Biz en zoruna kendimizi hazırlayalım. Dersleri takip ederken notumuz var, sorularımız var ve devamında şöyle bir durumumuz olacak. İkinci dönemde Ocak'ta onlu deneme paketimiz olacak. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs 5 denemeyi çözeceğiz. 30 soruluk 5 deneme ve Haziran ayında 5 tane deneme. Çünkü sonda denemeler daha gerçekçi olacak. Daha bizi ölçecek. Bu anlamda 10 denemenin olduğu deneme paketimiz var. Artık klasik haline gelen Oscar adaylarımız var. Oscar adayları son 2-3 ayda en önemli kısımları tekrar ettiğimiz, birazcık böyle önemli konulara fokuslandığımız içeriklerimiz olacak. Biz ne yaptık? Bütün bunların hepsini mega paket diye bir paketin içinde birleştirdik. Mega paketi aldığınızda içeriğinde ne olacak? Bir konu anlatımı, 111 saatlik, en az 111 saatlik konu anlatımı olacak. 2, bu konuları takip edeceğiniz ders notu olacak. 3, sorular olacak. 4, onlu deneme olacak. 5, Oscar adayları olacak ve yıl boyu WhatsApp grubumuzda beraber olacağız. Yani 30 soruluk kısmı gelin beraber hep birlikte halledelim. Ve yine söylüyorum, muhakkak benden eğitim alan, bir şekilde dinleyen arkadaşlara muhakkak sorun. Her söylenene eleştirel yaklaşın, sorgulayın, araştırın. En doğrusu neresiyse oraya gidin. Biz diyoruz ki aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah, ama bilgi vermek de zorundayız. İnşallah yolumuz kesişir. Bu zorlu yolculuğu elimizden geldiğince kolaylaştırırız. Hedefe birlikte beraber ulaşırız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.